Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ramazan Ramazan bayram tatlılarını arkadaşlar yaptık. Annem arkadaşlar yaptı bayram için. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayram tatlıları yaptık arkadaşlar. İki, iki tepsi arkadaşlar yaptık. Bunları göstereyim arkadaşlar. Geçen sene çekmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar öyle. Bunun gibi arkadaşlar videolar gelir. Geçen sene de çekmiştim. Çok kişi izlemiş. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Son kez de tatlılarımızı gösterelim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar tatlılar. Yakından gösterelim. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri zilini açarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar video attım kanala. İzlerseniz seviniriz. Beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız. Bay bay.